Hiç düşündünüz mü? Bugün milyonlarca insanın tutkuyla izlediği animeler nasıl bu kadar büyüdü? Bu sanat, bin dokuz yüz altmışların küçük bir Japon stüdyosundan başlayıp, nasıl dünyanın dört bir yanını saran bir kültüre dönüştü? Gelin birlikte anime sanatının kökenine, ilk kalem darbelerine ve çizgiyle başlayan bu dev dalgaya yakından bakalım. Animenin doğuşu, aslında Japonya'nın savaş sonrası yeniden ayağa kalkma çabalarıyla çok yakından bağlantılıydı. bin dokuz yüz ellili yılların sonu, bin dokuz yüz altmışların başında Japon halkı ekonomik olarak toparlanmaya başlamıştı. Bu dönem, Japonya'da kültürel üretimin hızlandığı, gençlerin sanata ve yeniliğe yöneldiği yıllardı. Televizyon yavaş yavaş evlere girmeye başlamış, yeni bir eğlence biçimine zemin hazırlamıştı. Ve tam da bu dönemde bir isim öne çıktı. Osamu Tezuka. Birçok kişi tarafından animenin babası olarak anılır. Kendisi Disney animasyonlarından çok etkilenmişti ama Japon ruhunu taşıyan bir şey yaratmak istiyordu. Elindeki sınırlı kaynaklara rağmen Astro Boy, Tetsuyan Atom isimli bir seri yaptı. Ve bu seri, bin dokuz yüz altmış üçte televizyonlarda yayımlanmaya başladığında adeta bir fırtına koptu. O güne kadar Japonya'da böyle bir şey görülmemişti. Çocuklar ekran başına kilitleniyor, sokaklar boşalıyordu. Astro Boy'un başarısı, yalnızca bir çizgi film başarısı değildi. Bu, bir dönemin başlangıcıydı. Bir sanat formu doğmuştu. Anime. Astro Boy'un başarısı diğer yaratıcıları da cesaretlendirdi. Küçük stüdyolar birbiri ardına açılmaya başladı. İlk başta bütçeler küçüktü, çizimler kısıtlıydı, kare sayıları çok azdı. Ama bu kısıtlılık, animeye özgü bir estetik yarattı. Daha az kare ama daha fazla ifade. Anime, Hollywood animasyonlarının aksine daha derin duygulara, hikaye anlatımına ve sembollere odaklandı. İşte bu fark, onu diğerlerinden ayıran ilk güçlü damar oldu. Yıllar ilerledikçe televizyon artık Japon evlerinin vazgeçilmezi haline geldi. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda anime, artık bir tek yapım değil, bir endüstri haline gelmeye başladı. Stüdyolar büyüdü, yapımcılar daha cesur hale geldi. Bu dönemde uzay temalı animeler, meka türü, spor animeleri gibi yeni alt türler ortaya çıktı. İzleyicilerin ilgisi büyüdükçe televizyon kanalları da animelere daha fazla yer ayırmaya başladı. Örneğin o dönemin efsanelerinden Mobile Suit Gundam mecha türünü anime tarihinde bir mihenk taşı haline getirdi. Anime artık sadece çocuklara değil, gençlere ve yetişkinlere de hitap ediyordu. Hikayeler daha karmaşık hale geldi. Karakterler, izleyicilerin kendinden bir şeyler bulduğu gerçek kişiler gibi yazılmaya başlandı. bin dokuz yüz seksenlere geldiğimizde, Japonya ekonomik olarak altın çağını yaşıyordu. Bu, anime sektörünün de patlama yaptığı bir dönem oldu. Stüdyolar teknik olarak güçlendi, çizim kalitesi yükseldi, seslendirme sanatı gelişti, müzikler unutulmaz hale geldi. Ayrıca bu yıllarda anime artık Japonya dışına da yayılmaya başladı. Ev tipi video kasetleri ve ithal yayınlarla anime yavaş yavaş batıya ulaştı.
Bazı seriler Amerika Birleşik Devletleri'nde kült statüsüne kavuştu. Ve anime artık yerel bir eğlence değil, küresel bir fenomenin temeliydi. bin dokuz yüz doksanlara geldiğimizde her şey hızlandı. Teknoloji değişti, dijital çizim araçları yaygınlaştı. Renkler daha parlak, hareketler daha akıcı hale geldi. Bu dönem, anime sanatında teknolojik devrimin başladığı dönemdi. Ama asıl büyük etki, hikaye anlatımında yaşandı. Özellikle Neon Genesis Evangelion gibi yapımlar, animeye yepyeni bir boyut kazandırdı. Psikolojik temalar, varoluşsal sorular, felsefi göndermeler. Anime artık sadece eğlencelik bir şey değil, düşündüren, sarsan, sorgulatan bir sanat haline gelmişti. Aynı dönemde Stüdyo Ghibli, eşsiz anlatım diliyle tüm dünyaya Japon animasyonunun büyüsünü gösterdi. Filmler, festivallerde ödüller almaya başladı. Anime artık sinema dünyasında da ciddiye alınan bir güçtü. iki binlerin gelişiyle birlikte internet çağının kapısı aralandı. Artık anime izlemek için Japonya'da yaşamak gerekmiyordu. Forumlar, fansub grupları, internet siteleri. Anime bir anda dünyanın dört bir yanındaki insanların ortak tutkusu haline geldi. Bu dönemde Naruto, One Piece, Bleach gibi uzun soluklu shounen serileri global ölçekte patladı. Anime karakterleri artık dünyanın dört bir yanında bilinir hale geldi. Çocukların okul çantalarından, tişörtlere, oyunlara kadar her yere yayıldı. Bu, animenin bir kültür ürünü olarak dünyaya yayıldığı dönemdi. iki bin on sonrasına geldiğimizde bir şey daha değişti. Artık Netflix, Crunchyroll, Funimation gibi platformlar sayesinde anime her yerden izlenebilir hale geldi. Telifli yayın, yüksek kalite, anlık erişim. Bu da anime endüstrisini bambaşka bir seviyeye taşıdı. Artık yalnızca Japonya değil, dünyanın dört bir yanından yapımcılar anime tarzından ilham alıyor. Hatta bazı animeler doğrudan global izleyici kitlesi düşünülerek üretiliyor. Görsel efektler üst düzey, hikaye anlatımı sinema kalitesinde. Anime, hem sanat hem endüstri olarak altın çağlarından birini yaşıyor. Bugün geldiğimiz noktada anime yalnızca bir çizim tarzı değil, kültür taşıyan, felsefe barındıran, kuşakları bir araya getiren bir anlatım biçimi. İlk kare çizildiğinde belki kimse bu kadar büyüyeceğini bilmiyordu. Ama o küçük stüdyoların mürekkep kokan masalarından, bugün milyonlarca insanın kalbine uzanan bir yol çizildi. Ve bu yolculuk bitmedi. Her yeni yıl, her yeni nesil, animeye yeni bir renk, yeni bir ruh katıyor. Peki ya sen? Sence animenin geleceği nasıl şekillenecek? Eğer bu yolculuğu benimle keşfetmeye devam etmek istiyorsan, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Bir sonraki bölümde, anime tarihinin başka bir sayfasını açacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.